Oğlum gelmeyin yanıma, gelmeyin. Toprağını yalayı daha yalıyorum her gün. Utanmıyorlar da yanıma. Gelmeyin yanıma, gelmeyin. Gelmeyin. Kimse gelmesin. Altı senedir kapatıyorum, altı senedir. Altı senedir yırtık spor ayakkabısını yalıyorum. Altı senedir P K K'ya, P K K arası çağırıyor diyor ki. Teyzenin arası geçsin, el, el de barışalım diyor. Ben şu yiğidi verdim, ciğerlerim yanıyor. Utanmadan yanıma gelmeyin. O Devlet Bahçeli'ye verdiğim oyu getirin, keseri kolumu kırın. Kırın, istifa etsin o gündüler. Ben altı senedir tezlere bekliyorum, altı senedir. Üç oğlanı arkamda öldürürüm yine ben beni götürsün hapis atsınlar. Ah. Ben şunu, şunu, ben şunu, şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Pencereye bakardı, yemek yetmezse ama ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı ödemedim giderdim.